Şuraya giremedin ya.
Kalbim. Kalbim var ya nasıl?
Ya bu kadar korktuğunu hiç düşünmezdim ha.
Elini koy. Elini koy.
Gençler hayırlı akşamlar.
Ananı
So for your departure tomorrow morning, do you have your own transportation?
We gonna go with our cars.
With your cars?
Yeah.
Oh, maybe you can transform, make it for me reservation. Neydi lan adı? Transformer? Transform.
Transportation.
Transportation.
Selamünaleyküm. Biz çıktık yola. Köpek balıklarını almaya gidiyoruz. Deniz buz gibi olacak, buz.
Evet oğlum, nasıl yapacağız?
Wetsuit giyeceğiz.
Çok ekstra fayda sağlamıyor ki.
Lan nasıl sağlamıyor, manyak mısın? Hiç üşümüyor.
Sen giydin mi ki wetsuit?
Tabii kaç kere.
Şimdi bizi kafese koyacak. Bize bir şey elbise giydirecekler.
Merhaba arkadaşlar.
Kafese koyacaklar ve köpek balığıyla mı yüzeceğiz? Şu köpek balıkları mı etrafımıza gelecek?
Aynen.